Bir de metafizik alem vardır, göremediğimiz alem. Bu metafizik alemde de yaşayan üç canlı vardır. Bir, melekler. İki, cinler. Üç, şeytanlar. Metafizik alemden bu üç varlıktan bir tanesini inkar edene İslam kafir der. Bir kardeş geldi hafta arasında şöyle dedi. Hocam zikir dersimi yaparken şeytanlar geliyor, vesvese veriyorlar. Kafam çok karışıyor, kendimi zikre veremiyorum dedi. Ne tavsiye edersin? Ben de ona şöyle dedim. Kardeşim Euzu besmele çek, estağfurullah çek ve dersine devam et. Gitti, yine geldi üç gün sonra. Hocam dedi, dediğinizi yaptım fakat yine aynı vesvese devam ediyor. Şeytan benimle uğraşıyor. Ne yapmam lazım? Kardeşim dedim, kaç defa Euzu besmele çektin? Hocam dedi, bir kere çektim. Ya kardeşim öyle iş olur mu? Bir kere olur mu? Bol bol Euzu besmele çekeceksin. Vesvese bitinceye kadar, şeytan kaçıncaya kadar. Adam şöyle dedi. Hocam benim adım Arnavut Ramazan. Ben bir şeytana iki defa bıçak sallamam. İşte derviş böyle olunca işi çözemez. İlim eksik olunca, havacıva işi olunca işi görevi tam olarak yapamaz. İlim lazımdır. Muhabbet lazımdır. Denilen görevi yapmak lazımdır. Kafana göre yaptın mı kafana göre din oluyor. Kafana göre din olmaz. Alimler kitaplarında binlerce cilt kitap yazmışlar. Allah'ımızın altı bin küsur ayetini açıklamak için binlerce cilt kitap yazmışlar. Bunlar boşuna mı yazdı bunları? Aziz ve Kerim Allah Celle Celaluhu. Bunlara uyacaksın. Ehl-i sünnet alimlerine yolun uymadığı zaman sapıklığa düşersin. Kafana göre hüküm verirsin. Göremediğimiz bir alem vardır insanoğlunun. Şimdi şu şurada bu kadar kalabalık insan görüyorsunuz. Bu gördüğümüz alemdir. İnsanlık alemi. Bir de metafizik alem vardır. Göremediğimiz alem. Bu metafizik alemde de yaşayan üç canlı vardır. Bir, melekler. İki, cinler. Üç, şeytanlar. Bunlar metafizik alemde. Biz bunları göremiyoruz ama bunlar bizi görüyor. İnsan her an bunlar tarafından da görüldüğünü bilerek yaşamak zorundadır. Müslüman böyledir. Şimdi Regaib gecesindeyiz. Önemli, bereketli bir gecedeyiz. Bu gecede ilim meclisinde bulunanların meclislerine akın akın melekler giderler. Hadislerle sabittir. Zikir meclislerine ve ilim meclislerine melekler akın akın giderler ve orada toplanan kulların mağfireti için, affolması için Allah'a dua ederler. Hocam şu anda Peygamberimizin hadisine göre burayı melekler işgal etmiş. Ama biz görmüyoruz. Görmüyoruz ama metafizik alemden bu üç varlıktan bir tanesini inkar edene İslam kafir der. Neden? Çünkü Kur'an melekten de bahseder, cinden de bahseder, şeytandan da bahseder. Herhangi bir Müslüman cahilliğine geldi, ilmi olarak kendini geliştirmedi ve boş bulundu. Şöyle dedi, cin diye bir şey yoktur. Ne olur bu adam? Kafir olur. Kafir olur. Bak Efendimiz Aleyhisselam ne buyuruyor? Kişi iki tane salih komşusundan nasıl utanıyorsa, Sağındaki ve solundaki meleklerden de öyle utanması lazımdır. Tamam da hocam görmüyoruz. Sen görmesen de onlar seni görüyor. Sağımızdaki solumuzdaki melekler var. Bir sürü hadiste kiramen katibin diye geçer. Ne demektir bu? Yazanlar. Yazan melekler. Sağdaki amir, soldaki memur, sağdaki rütbeli. Emir verirse, yazma derse soldaki bir süre yazmaz, bekler. Kulun tövbe etmesini bekler. O kişi yaptığı günaha kısa bir zaman içinde tövbe ederse sağdaki emreder, yazma, tövbe etti. Tövbe de ayrıca bir ibadet olduğu için sağdaki melek tövbe olarak yazar. Bu iki meleğin dışında dört melek daha vardır insanın etrafında. Sağ, sol, ön ve arkada. Bunlara da hafaza melekleri denir. Hafaza yani koruyucu meleklerdir. Bunların tek görevi vardır. Kişinin başına gelecek olan musibetlerin dozajını eksiltmek. Engellemek ya da eksiltmek. Mesela yukarıdan adamın kafasına saksı düşüyor. Tam kafaya düşecekken bir, bir iş oluyor, omzuna düşüyor. Dikkat buyurun. Yolda yürüyen adamın kafasına saksı düşerse mi daha fazla zarar verir? Omzuna düşerse mi daha fazla zarar verir? Omza düşerse daha az zarar verir. Kafa bitirebilir. Felç olursun. Kritik bir yere gelirse felç olursun. Şimdi bu hafaza meleklerinin görevi darbenin şiddetini azaltmak. İnsanı korumak. Allah Teala metafizik alemde biz kullarını koruması için böyle melekler yaratmıştır. Ama bu kullar o Allah için hiçbir şey vermez. Hiçbir hizmette bulunmaz. Hiçbir kulluk yapmaz. O Allah'ın kendisine serdettiği ilimlerden öğrenmek için hiçbir gayrette bulunmaz. Sultanım Aleyhisselam şöyle buyuruyor bir başka hadisinde. Bir kişi gece gusletmeye kalkar da çıplak olarak guslederse, kendisinde delilik alametleri ortaya çıkarsa suçu kimseye atmasın. Dikkat buyurun. Olabilir, geceleyin kalktık, rüyalanmışız ve temizlenmeye ihtiyacımız var. Ama temizlenmeye, banyoya girdiğimizde iki seçeneğimiz var. Ya dini bilmeyenler gibi çıplak gireceğiz ya da dini bilenler gibi en azından bir şortla yahut bir iç çamaşırıyla gireceğiz. Edebi, sünnetteki edebi nedir bunun? Peştemalla girmektir. Diz ve avret bölgesini kapatmaktır. Neden? Çünkü cinlere açığız, şeytanlara açığız. Eûzü besmele çekmeden girersek cinler ve şeytanlar bizi çok kolay bir şekilde görebilir. Peygamberimiz bizi, bizi tehdit ediyor. Şayet, Şayet çıplak, çıplak olarak içeriye girersen, çıplak olarak yıkanırsan, sen de bazı delilik alametleri ortaya çıkabilir.
Sen de bazı delilik alametleri ortaya çıkar.
Böyle bir hal olduğu zaman kimseye suç atma. Suç sende. Çünkü örtünmedin. Avret mahallimizi örteceğiz. Şimdi melekler bizi her yerde terk etmiyor, yalnız iki yerde terk ediyor buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Bir, cima halinde. İki, hela halinde. Yani defi hacet esnasında. Bütün melekler, insan bedenindeki bütün melekler bu iki yer hariç bizi asla terk etmezler. Ama bu iki yerde Allah Teala onlara izin vermiyor bizim yanımızda bulunmalarına. Ama cin ve şeytanlar girebilirler. Girmemeleri için ne yapacağız? Yine peygamber hadisiyle sabittir. Eûzü besmele çekeceksin. Eûzü besmele perdedir. Cinler ve şeytanlara perde kapanır ve bizi göremezler.
İşte bir Müslüman Allah Teala'nın kendisine bildirmiş olduğu, peygamberi vasıtasıyla kendisine bildirmiş olduğu bu ilimlerle kendisini teçhiz etmezse, donandırmazsa cahil olarak yaşar. Cahil olarak gelir. Ot gibi gelir, saman gibi gider. Allah böyle Müslüman sevmiyor.